Merhaba değerli takipçiler. Hande Erçel'le Murat Dalkılıç ve Kerem Bursin, bu üçlü arasında bir mesele var. Takipçiler Hande Erçel'in Murat Dalkılıç'tan ayrılma sebebi olarak Kerem Bürsin'le diziye başlamasını gösteriyorlar ve Kerem Bürsin'le diziye başladıktan sonra Hande Erçel'in Murat Dalkılıç'ı terk ettiğini söylüyorlar. Aslında onlar dostça ayrıldılar. Dışarıya öyle söylediler ama bazı iddialar var ki Hande Erçel Murat Dalkılıç'tan ayrılmak istiyordu. Kerem Bürsin'le tanıştıktan sonra da ayrıldı ve sonra da olanlar oldu. Bu hafta herkesi şaşırtan bir gelişme yaşandı. Murat Dalkılıç 5 ay sonra, ayrıldıktan 5 ay sonra eski sevgilisi olan Hande Erçel'i takipten çıktı. Ayrıldığı zaman niye çıkmadı? Çünkü ayrıldığı zaman dostça ayrılmışlardı. Bütün bu konuları konuşacağız. Benim yorumum ne olacak? Murat Dalkılıç bazı şeyler mi öğrendi? Hande Erçel Murat Dalkılıç'la ilgili ne düşünüyor? Ne düşündü? Hepsini, her şeyi konuşacağız ve Kerem Bursin bütün bu yaşananların neresinde? Buna da yanıt aramaya çalışacağız. Biraz evvel Murat Dalkılıç'ın paylaşımlarına baktım Instagram'da ve altındaki yorumları okudum. Bir tane takipçisi "Sen o kadar safsın ki inanılmaz" yazmış Murat Dalkılıç'a. Sen o kadar safsın ki inanılmaz. Ben Murat Dalkılıç'ın saf olduğunu zannetmiyorum. Murat Dalkılıç'ın güvendiğine inanıyorum. Ayrılmış olsa da 3 sene 4 sene büyük bir aşk yaşadığı Hande Erçel'e ayrılırken güvendiğine inanıyorum. Saflıkla ilgili bir şey değil bu. Murat Dalkılıç zamanında Hande Erçel'i üzmüştü. İlişkileri sırasında birkaç kere üzmüştü. Bizler gazeteci olarak buna şahit olduk. Haberler zaten hepsi mevcut arşivlerde. Google'a girdiğiniz zaman da görüyorsunuz. Ayrılmışlardı. Birkaç kere ayrıldılar ve o zamanlar bunun Murat Dalkılıç'ın yaramazlıkları sebebiyle olduğu hep haberleştirilmişti. Hatta en son bir keresinde uçan kuş kameramanları gece, uçan kuş kamerası ve muhabiri gece Murat Dalkılıç'ı bir arabanın içinde kızlarla, bir erkek arkadaşı ve iki kız arkadaşıyla birlikte görüntülemişlerdi. Gece ilerleyen saatlerde muhabir sormuştu. İsmail zannedersem muhabir. O kayıtlar duruyor hepsi.
Abi bu kızlar kim diye. Bunlar İzmir'den arkadaşlarım, okul arkadaşlarım. İstanbul'a gezmeye gelmişler. Onları gezdirdik. Evlerine bırakıyoruz demişti. Ve ertesi gün Hande Erçel Murat Dalkılıç'ı terk etti. Takipten çıkma değil, engelledi. Ve babası da, Hande Erçel'in babası da Murat Dalkılıç takipten çıktı. Böyle bir ayrılık da yaşanmıştı. Bu ayrılıktan 1,5 ay sonra Hande Erçel'in annesi, Allah rahmet eylesin, kanserden vefat ettiğinde Murat Dalkılıç İzmir'den, amcasının vefat evinden, amcasının vefatıyla ilgili İzmir'de cenaze evindeydi. Hande Erçel'in annesinin vefat ettiğini duyunca İzmir'den ilk uçakla İstanbul'a Hande Erçel'in yanına geldi ve barıştılar. Onun yanından hiç ayrılmadı. Hep teselli etti. Barıştılar. Ta ki bu sene Haziran ayında ilişkileri bitene kadar. Evlenecekleri konuşuluyordu. Evlenmeyeceklerini biliyordum ben. Mümkün değil. Zaten Hande Erçel'in pek çok fanı, hayranı da Murat Dalkılıç'la Hande Erçel'in evlenmesini istemiyorlardı. Hatta Murat Dalkılıç'la sevgili kalmasını da istemiyorlardı Hande Erçel'in. Çünkü onlar Murat Dalkılıç'ın Hande Erçel'i sık sık üzdüğünü iddia ediyorlardı. Bunu yaşıyorlardı, bunu paylaşıyorlardı. Ve Hande Erçel'in çok daha iyi ilişkilere, çok daha iyi insanlara, erkeklere layık olduğunu düşünüyorlardı. Murat Dalkılıç başarılı, kariyeri olan bir müzik adamı ve çok hayranı var. Ancak gönül ilişkilerinde mutlu olamıyor. Merve Boluğur'la evliyken de Merve Boluğur'u üzdüğü için boşandıkları iddia edilmişti. İlginçtir. Merve Boluğur'la boşandıktan sonra birbirlerini takipten çıkmadılar. Ancak ne zaman ki Murat Dalkılıç'la Hande Erçel aşk yaşamaya başladı ve Merve Boluğur bunu öğrendi, Murat Dalkılıç'ı boşandığı kocasını takipten çıktı. O çıkınca Murat Dalkılıç da takipten çıkmıştı. Şimdi de Hande Erçel hala takip ediyor Murat Dalkılıç'ı. Murat Dalkılıç geçen gün takipten çıktı Hande Erçel'i. 2 gün evvel. Herkes şaşırdı. Ayrıldığı zaman çıkmadı, niye 5 ay sonra çıktı diye. Benim kulağıma gelen bazı bilgiler var. Onları size aktaracağım. Bu arada Hande Erçel takip etmeye devam ediyor Murat Dalkılıç'ı. O çıkmadı. O çıkmadı. Kerem Bürsin'le Hande Erçel biliyorsunuz sevgililer. Onlar istedikleri kadar bu konuda konuşmasalar da soruyorlar gazeteciler sevgili misiniz diye. Bir cevap vermiyorlar. Bir cevap vermemeleri sevgili olduklarını gösteriyor.
Sevgili misiniz diye sordukları zaman bir cevap vermiyorlar, reddetmiyorlar. Bu onların bu soruları geçiştirmesi onların sevgili olduklarını gösteriyor, kabullendiklerini gösteriyor. Barış Nisa için, Barış Murat Yağcı Nisa Bölükbaşı için kardeşim dediği için tepki almıştı. Çok büyük tepki aldı. Kardeşim dedi ve sonra sevgili oldukları ortaya çıktı. Ama Kerem Bürsin'le, affedersiniz, Hande Erçel arasında bugün çok yoğun, işler çok yoğundu. Biraz yorgunluk oldu tabii. Hande Erçel arasında öyle kardeşim ilişkisi filan birbirlerine öyle şeyler söylemiyorlar. Onlar işleri olduğu için, bir dizinin içinde oldukları için ve eğer sevgili olduklarını açıklarlarsa işleri bozulacağı için, diziyi kimse seyretmeyeceği için artık dizinin senaryosuyla gerçek hayattaki ilişkileri birbirine karışacağı için algı olarak sevgili olduklarını gizliyorlar, söylemiyorlar, susmayı tercih ediyorlar. Kerem Bürsin'le Hande Erçel artık sevgililer. Murat Dalkılıç bunu öğrendi ve Hande Erçel'i o yüzden takip etmeyi bıraktı. Ben seni bitirdim demek takip etmeyi bırakmak, hayatımdan çıkardım demek. Tamamen arkadaş olarak da dost olarak da kalmayacağız demek. Çünkü Hande Erçel Murat Dalkılıç'tan ayrılırken ilişkilerin artık yürümediğini, artık yıpranmaya başladıklarını ve ilişkiyi bitirme zamanının geldiğini, ikisi için de böylesinin iyi olacağını söyleyerek ayrılmıştı ve dostça ayrılmışlardı. Onların evleneceği falan yoktu zaten. Evlenmeleri beklenirken ayrıldılar falan deniyor ama o dışarıya karşı, üstüme iyilik sağlık. O dışarıya karşı öyle bir etkileri vardı, imajları vardı, görünüşleri vardı. Evlenecekler, yazın nikah olacak falan diye. Yok öyle bir şey. Ve Hande Erçel Murat Dalkılıç'tan yeni bir ilişkiye başlıyorum diye ayrılmadı. Kerem Bürsin diye bir adamla tanıştım, ona aşık oldum falan diye ayrılmadı. Zaten o zaman tanıştıktan hemen sonra aşık olması falan da söz konusu olamaz tabii. Aramızda olmuyor, gitmiyor bu ilişki, yürümüyor. İkisi de anlaşarak ayrıldılar medeni bir şekilde. Arkadaş kaldılar, dost kaldılar. Açıklamaları da o şekildeydi. Ancak Murat Dalkılıç, Hande Erçel ile Kerem Bürsin'in ilişkisini öğrenince geçtiğimiz günlerde ve buna iyice ikna olunca onu çıkardı. Onu çıkardı. Yani Murat Dalkılıç burada kendisine haksızlık yapıldığını düşündü. İlk olarak Hande Erçel'in stilisti Nilay ve yakın arkadaşı Dilara Sasa Murat Dalkılıç'ı bir hafta önce takipten çıktılar.
Sonra geçen cumartesi makyöz Serhat Şen storiesinde bir şeyler paylaştı. Bir şeyler yazdı. Sonra onu kaldırdı. Sonra onu kaldırdı. Ve birkaç gün sonra da Murat Dalkılıç Hande Erçel'i takipten çıktı. Hande Erçel'in etrafındakiler Murat Dalkılıç'ı takipten çıktı ve Murat Dalkılıç da şimdi Hande Erçel'i takipten çıktı. Onlar artık Murat Dalkılıç'la Hande Erçel arkadaş bile değiller, dost bile kalamadılar. Peki Hanker var mı? Var Hanker. Hanker var. Onlar çok başarılılar. İşlerini çok iyi yapıyorlar. Çok mutlular. Birlikteyken görüyoruz ya onları canlı yayın yaparken Instagram'da. O heyecanlarını fark ediyor musunuz? Birbirlerine bakışlarındaki ışıltıyı, birbirlerine bakışlarındaki aşkı. İlla aşkın dilden çıkması gerekmiyor. Ben onu seviyorum, ben seni seviyorum demesi gerekmiyor bazı şeylerin ispatlanması için. Ki geçtiğimiz günlerde o canlı yayın sırasında sevgilim diye ağzından kaçırdı Kerem Bürsin Hande Erçel'e ve onu da video olarak yayınladık. Onların arasında bir ilişki olduğuna ben inanıyorum ve bir gazeteci olarak, 44 yıldır bu işi yapan bir gazeteci olarak benim yorumum bu şekilde. Peki bir soru da Hande Erçel'le Kerem Bürsin evlenir mi Bilal abi? Yeni mi şimdi? Ne kadar erken daha? Ne kadar erken? Ne kadar erken? Peki arkadaşlar, beğendiyseniz beğen yapın. Eğer abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun, olur mu? Bu videolar devam edecek. Sevgiyle.